Bu küçük dayıyı görüyor musunuz? Bu küçük dayıyı tamir etmem lazım. Birkaç izlenme olursa veya birkaç yorum olursa veya birkaç like işte. Bu minik enişteyi tamir edeceğiz. Bunun yanında arkadaşı da var. İşte minik eniştenin arkadaşı. Şarj kablosu. Minik eniştenin minik arkadaşı. Ama ben bunu kaç kere şarja takıyorum ve olmuyor. Bana yardım edin. Drone'umu uçuramıyorum bakın. Şu drone'u kaçtır uçuramıyorum. Bu miniş, minik enişteyi zaten tamir ettikten sonra belki başka şeylerle de kullanabilirim. Mesela Mesela şuradaki minik robot gibi. <laughs> Neyse şimdi minik enişteyi tamir edemeyeceğimi düşünüyorum. Ama deneyeceğiz. Umarım yapabiliriz. Minik enişteyi zaten tamir etmeyi başarırsam drone'u takmayabilirim. Yani drone da bozuk olabilir. Çünkü ben minik enişteyi kaç kere şarj ettim ve olmadı. Ve bunun patlama hissi sorunu olabilir. Yani baksanıza. Tarihi kaç olmalı? Minik eniştenin patlama e, e, sıkıntısı da olabilir. Yani her an patlayabilir minik enişte. Bu yüzden minik enişteyi şurada tutuyorum. Görüşürüz.